Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün yine çok güzel bir model anlatımım olacak sizlere. Bakın şöyle e, lastik gibi duran fakat çok değişik örülen bir model. Bunu bebek örgülerine, e, yeleklere, bay, bayan, erkek fark etmiyor. Bakın modelimin iki yüzü de aynı arkadaşlar. İki tarafı da aynı. Çok hoş ve çok güzel bir model. Ben şöyle sekiz numara bir şişimle modelimin ön çalışmasını yaptım. Anlatımımı yine bu e, modelimin üstünden yapacağım sizlere. Şöyle orta kalınlıkta bir güzel ipim var. Eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar ben hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Bir düz bir ters olan bir modelimiz arkadaşlar. Fakat düzlerimizi normal düz olarak örmüyoruz. Bakın şu örmüş olduğum düz ilmeğimin hemen şu sol altındaki halkasından alarak onu şişime takıyorum ve onu böyle bu şekilde düz örüyorum. Tersimi normal ters örüyorum ama düz ilmeğimin şu halkasını, bakın şunu alıp ikisini birden düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum ama düz ilmeğimi arkadaşlar, bakın şunu görüyorsunuz, bir alttaki ilmeğimizi görüyorsunuz. Bunun sol kanadını alıp şişimin üstüne geçiriyorum ve ikisini bir örüyorum. Bu şekilde. Tersimizi ters örüyoruz. Düz olan ilmeğimizin sol alt kanadından bir alt sırasından şu kanadını, kanadını alıp şişimize ekliyoruz ve ikisini bir örüyoruz. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve çok zevkli bir model. Örgünüzü örerken mümkün olduğu kadar ipinizden e, kalınca bir şişle örmeniz gerekiyor. Şu halkalarınızın biraz bol durması modelinizin güzel durmasını sağlayacaktır. Bakın şu halkayı alırken rahat alabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sıkı örmemeniz lazım. Sevgili hanımlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız paylaşmış olduğum videolarımı anında izleyebilirsiniz. Kenar ilmeğimi düz örüyorum.
Arka yüzündeyim. Bakın yine kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. Yine birinci e, ilmeğim düz olan ilmeğim, düz ilmeğimin bir alt sırasından girip şöyle bir kolunu alıp şişimin üstüne atıyorum. İkisini bir örüyorum. Tersimi ters örüyorum ve düz ilmeğimin şöyle bir alt, alt sırasından alıyorum. Şişimin üstüne takarak ikisini bir örüyorum, örüyorum. Tersi ters, düzü de bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Modelimizin her iki yüzünde yapılan işlem bu, değişik bir şey yok. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz her iki yüzünde, ama düz ilmeklerimizin de şu sol alt ilmeğin kanadından alıp şişimize takıp ikisini bir örüyoruz, örüyoruz. Tersi ters, düz ilmeğimizin altından bir kanadını alıp bakın şu ilmeğimizin şunun sol kanadını alıp şişimize takıyoruz ve ikisini düz örüyoruz beraber. Tersi ters, düz ilmeği alt kanadından bir kolunu alıp şişimize takıyoruz ve ikisini bir örüyoruz, örüyoruz. Bakın bu şekilde gayet kolay ve zevkli bir örgü arkadaşlar. Bu modelden çok güzel bereler örülür arkadaşlar. Berelere de çok güzel durur. Çok zevkli ve çok güzel. Görür görmez hemen bu modeli sizlerle paylaşmak istedim sevgili hanımlar. Bakın harika. Yine şişimin, örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın düz ilmeğimin şu sol halkasını alıyorum, şişime takıyorum ve düz ilmeğimi ikisini bir örüyorum, örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi altından alıp şişime takarak düz örüyorum. Tersi ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi rahatlıkla görüyorsunuzdur herhalde. Şöyle şu sol kanadından alıp şişime takıyorum ve ikisini bir örüyorum. Tersi ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi bu şekilde alıp ikisini bir örüyoruz.
Modelimizin arka yüzü, ön yüzü yok. İki yüzü de bir arkadaşlar. Çünkü iki yüzünde de aynı işlemi yapıyorsunuz. Çift taraflı kullanabileceğiniz bir model. Süveterlere çok güzel gider. Bebek örgülerine çok yakışır. İstediğiniz örgü çeşidinde kullanabileceğiniz bir model. Dediğim gibi ipinize göre şişinizin kalın olması modelinizin güzel durmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Tersi ters ve düzü de düz ördüm kenar ilmeğimi. Bu şekilde bir sıra daha öreceğim. Ondan sonra videomun sonuna geldim arkadaşlar. Sonlandıracağım videomu. Kenar ilmeğimi aldım. Yine şu düz ilmeğimin sol alt kanadı, alt kanadını alıp şişime takıyorum ve ikisini bir düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz olan ilmeğimin sol alt kanadından alıyorum. İkisini bir düz örüyorum. Tersi ters, düz olan ilmeğimizin sol alt kanadından bir halka alıp düz ilmeğimize takıyoruz ve ikisini bir örüyoruz. Örüyoruz. Tekrar tersi ters, düzü bu şekilde düz. Ters olan ilmeğimiz ters, düz olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Tersi ters, düz ilmeğimizi bu şekilde alıp şişimize takıyoruz ve iki ilmeğimizi bir örüyoruz. Tersi ters, düz ilmeğimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok kolay ve çok zevkli. Yani herhangi bir püf noktası yok. Dikkat etmeniz gereken önemli bir şey de yok. Yalnız bu şekilde örerseniz modeliniz oldukça güzel duracaktır. Şöyle. Evet sevgili hanımlar, örgümün sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. İstediğiniz örgü çeşidinde kullanabileceğiniz bir örgü, örgü paylaşımı yaptım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.